Herkese merhaba, yeni videoma ve kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben şimdi böyle hazırlandım çünkü bugün bizim evlilik yıl dönümümüz ve birazcık kendime özen göstermek istedim. Şöyle kalpli küpeler, ponçik pembe giyimler, pembe rujlar falan böyle kendimi mutlu etmek istedim. O yüzden böyle giyindim. Şimdi mutfağa geçtim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bu ay ve bundan önceki aylarda çok aşırı pasta yedik. Yani kutlamalar üst üste geldiği için işte annemlerin e, evlilik yıl dönümü oldu. İki gün önceydi daha zaten yeni pasta yedik. E, ondan, ondan önce doğum günleri falan derken böyle pasta yüklemesi geçirdik. O yüzden pasta istemedim artık bugün. Böyle hafif bir e, magnolia yapmak istedim. Zaten çileklerim dolapta inşallah bozulmamışlardır. Yani bozulduysa bilmiyorum artık ne yapacağım. E, bebe bisküvisi de almıştım geçen gün, onu gösterdim mi sizlere hatırlamıyorum. E, bugün yeni aldığım kuplarım da salonda, onları getireceğim. Çünkü burada dolap, dolaplarımda yer yok. Asla dolaplarımda yer kalmadı artık. Ee, onu o yüzden konsola götürmüştüm. Oradan kuplarımı da getireceğim. Yeni kuplarımızda şöyle güzel bir magnolia yapalım istiyorum. Sizlere daha önce bahsetmiştim. Bugün tekrardan söylemek istiyorum. Ee, bu sefer krem şanti ile değil de bir paket böyle krema ile yapacağım. Bakalım yine aynı tarife sadece krema eklemiş olacağım. O zaman ben şimdi hazırlayayım, meyvelerimi doğrayayım, bisküvilerimi de rondodan geçireyim. Ondan sonra tatlımızı yapalım. Çok şükür böyle çileklerime bir şey olmamış arkadaşlar. Şimdi güzelce yıkayacağım bunları. Sizi biraz şöyle alalım. Şunu şimdi yıkayalım. Mis gibi de kokuyorlar. Özellikle böyle iri iri seçmiştim. Tatlı yapacağım için.
Bu arada kremamı yaparken arkadaşlar telefonum düşecek diye o kadar çok korktum ki bugün çıkabilirsem bir tripod artık bakacağım. İnternetten çok araştırdım ama görmeden almak istemiyorum. Aslında iki tane tripod almak istiyorum. Bir tanesi böyle ayaklı, yani bunun artık şu kısmı hiç dayanmıyor ve şöyle dönmüyor. Zaten bunu biz kendimiz böyle klipslerle tutturmaya çalışıyorduk. Bir yandan da karıştırayım topaklanmasın. Bir, bir de şey istiyorum, şu küçük el tripodlarından da istiyorum. Yemek yaparken böyle bangonun üzerine koyup video çekebileceğim bir tripod da istiyorum. Bugün hani görerek almak istiyorum arkadaşlar. Belki ışıklı alırım. Belki de e, işte bilmiyorum yani daha sağlam bir şey almayı planlıyorum. Çünkü telefonum düşerse işim kötü olur yani. Telefonla çekim yaptığım için güvenli bir tripod olması şart. E, çünkü biz bunu e, artık arabaya koyarız. Bilmiyorum, yine bir şekilde sağlamlarsak arabaya koyarız. Bir, bazen böyle gezmeye falan gittiğimizde de hani Spil'e gittiğimizde de kendimiz çekmiştik resimlerimizi. Çok hoş olmuştu. Böyle hani kimseye yalvarmıyorsunuz beni fotoğraf çek diye. Güzel oluyor tripod. Arabaya koyarız diye düşündüm ama artık eve kesinlikle iyi bir tripod şart arkadaşlar. Saate de baktım bu arada. Ee, bir de size şundan bahsedeyim. Bakın şöyle eğdiremiyorum bile. Hani çok korkuyorum çünkü düşecek diye. Bugünün menüsünde de e, kabak sandal yapmayı düşünüyorum. Tavuklu, tavuklu kabak sandal yemeği yapmayı düşünüyorum. E, hatta tatlımızı yaptıktan sonra da onu da hazırlarız. Erken erken hazır olmuş olur. Kaşar çıkarttım. Tavuğumu çıkarttım. Onları da küp küp doğrayacağım. Aynı şekilde tavuk sote. Hı, şarjım bitiyor bu arada. İnşallah video duraklamamıştır. Ee, tavuk sote yapacağım. Bildiğiniz normal tavuk sote. Bu tamamen böyle kendi tarifim. Hani bir yerden falan bakmadım. Ee, yani kabak sandal yapacağım arkadaşlar. Bakalım inşallah güzel olur. Sizlere de deneyim olur. Üzerine de kaşar peyniri rendeleyip koyacağım. Şimdi ben muhallebimi iyice karıştırayım. Artık kuplara koyarken tekrardan sizlere çekmiş olurum. Arkadaşlar ben size ne dedim? Telefonum düşecek diye korkuyorum demişken telefonum düştü ve şu an Allah'tan sadece kırılmaz cam çatladı yani. Ödüm koptu böyle telefonun gerçek camı çatlayacak diye. İyice gitti. Hani şurası zaten telefonumu yapış yapış yapıyor. Bakın böyle klipslerle tutturuyordum. Artık iyice soğudum senden yani, güle güle sana. Bilmiyorum arabada da tutar mıyım tutmaz mıyım ama çünkü zaten telefonu buraya taktığımda direkt kayacak düşecek eminim yani. O yüzden artık bunun suyu ısındı. Zaten ben bunu arkadaşlar böyle e, bu ışıklı tripodmuş normalde. Işıklı tripodun ışığı yok diye böyle uygun fiyata almıştım. Burasını Samet kendi yaptı. Hani kendisi yaptı. Diğer başka bir tripodun şeyiyle yapmıştı. Hani çakma uydurmasyon bir şey yapmıştık ama yine de yıllarca kullandım. Neyse telefonuma Allah'tan bir şey olmadı. Yani dedim ya ben bir öleceğim günü bilmiyorum ya. Her şeyi böyle tahmin ediyorum, biliyorum. Zaten aklımdaydı tripod almak. Bugün tamamen kesinleşti.
Şöyle kuplarımı da getirdim. Bunları yıkamıştım makinede. Çok güzel değil mi ya? O kadar çok sevdim ki bunları. Magnolia ise bebe bisküvisi. Hani her şeyin orijinalini seviyorum ben. Böyle mesela e, diyorlar ki bana işte burçakla yap, oraya öyle yap. Yok ya, ben burçakla sevmiyorum. Burçak dediğiniz hani bana göre öyle söyleyeyim, e, burçak cheesecake'tir. Cheesecake bur- burçakla yapılır. Hiç e, topaklanmadan. Şu kırılmaz camların aslında hiç fonksiyonu yokmuş sanıyorum ama bakar mısınız arkadaşlar, şuradan çatlamış. Hemen çıkarttık biz de. Bugün dedik yenisini yaptırırız artık. Yani bu olmasa hakikaten ekran çatlar ya. Bence yine fonksiyonu çokmuş yani, onu anladım. Bakın çok fena çatlamış. Neyse çöpe atalım artık da. Muhallebimi kapattım altını. Şimdi çok güzel oldu ya. Gerçekten o kadar özene bözene yaptım ki. Yani her zaman zaten özene bözene yaparım ben. Çünkü canım istemediği zaman hiç yapmıyorum arkadaşlar. Güzel olmuyor. Şimdi bir tane de hemen vanilya atacağım. Maalesef sizlere şu an hiçbir şekilde gösteremiyorum. Yani tripod olmadığı için artık son hallerini göstereceğim. Koyacak yerde yok. Şu an telefonun kırılmaz camı da yok. Tekrar düşürmek istemiyorum arkadaşlar. Bitmiş halini sizlerle paylaşacağım. Ve magnolyalarımın son hali bu şekilde arkadaşlar. Çok güzel oldular. Bence çok beğendim böyle bu kuplarda gerçekten. Güzel oldu. Şimdi de yemeğimi yapmaya geçtim arkadaşlar. Böyle tavuklarımı, iki parça tavuğum vardı. Bunları güzelce küp halinde doğradım ve hafif buzlu ya daha rahat doğrandı benim için. Burada tavuk sote tarifim varmış. Onu çıkarttım. dört tane kabağım var. Bunları ortadan bölecek olursak, iyi ki de bugün hani yapmaya karar vermişim. iki, dört, altı, sekiz tane e, sandal çıkacak. Şöyle domates rendemi çıkarttım. İçerisine, sotenin içerisine koyacağım. Ben göz kararı koyuyorum. Aşağı indim. Hemen bu biberleri aldım geldim. E, ikisini mi kullanırım bilmiyorum. E, ben hepsini doğrayacağım. Eğer fazla gelirse buzluğa atarım. Sonra başka yemeğimde yine kullanırım. İki tane de böyle yine yeşil biber aldım. Acı biber e, katmıyorum çünkü acı biber sevmiyorum. Baharat koyacağım. Bir tane soğan koyacağım. E, bir de sarımsak yapacağım. Şimdi öncelikle ben tavuklarımı hazırlayıp e, bekleteceğim arkadaşlar. Sonra da sandallarımı hazırlayacağım.
Aşama aşama gidelim bakalım. Şimdi ben e, bunları da güzelce yıkayayım, doğrayayım, dediğim gibi soğanımı da doğrayayım, sarımsağımı da hazırlayayım. Daha sonra hemen tavuk sotemizi yapmaya başlayalım. Evet, tripodumu şu anlık şu benim e, üç iki bir kayıt var ya arkadaşlar, onun üzerine koydum sizi. Birazcık sohbet edelim istedim şöyle biberlerimi doğrarken. Biz normalde böyle e, Samet'le yeni evliyken falan işte daha böyle hani yeni yıllarda her sene yemeğe gidiyorduk dışarıya. Böyle işte yani pideciye falan gidiyorduk, pide yiyorduk. Çünkü en sevdiğimiz yemek nedir? Kebap ve pide. İşte onları yemeye gidiyorduk. Ondan sonra araya pandemi girdi arkadaşlar. Pandemide tam böyle bizim evlilik yıl dönümümüze falan denk gelmeye başladı. O yıldan beri dışarı gitmiyoruz yemek yemeye. Ama insan böyle belli bir süre sonra da hani pahalı restoranlar yerine evinde yaptığı yemek daha lezzetli geliyor. Böyle daha güzel geliyor. Gerçekten mesela geçenlerde biz dışarıda bir yemek yedik. Yani Samet'le birlikte hiç keyif almadık. Bilmiyorum neden öyle oluyor. Artık dışarıdaki yemekleri de sanırım birazcık bozdular. Ama bu demek değil ki hani dışarıda hiç yemek yemiyoruz. Tabii ki de canımız istediği zaman gidiyoruz, yiyoruz. Ama böyle hani bugün illa da böyle özel gün diye ben işte dışarıda yemek yiyelim, şunu yapalım diye tutturmuyorum. Yani çünkü gerçekten de evimde yaptığım böyle kendi ellerimle hazırladığım yemeği yememiz bizim için daha bir maneviyatı oluyor. Tatlımı da evde yapıyorum. Böyle işte bazen tabii hazır pasta falan olduğum, aldığım oluyor. Ama dediğim gibi yani ben çok mutluyum şu anda böyle mutfağımda böyle sofra hazırlamaktan, güzel yemekler hazırlamaktan ve özene özene yaptığım için hani tabii ki de herkes kendince temizdir ama ben hani kendimce temiz olduğum, titizlikle yaptığım için çok çok böyle seviyorum yani mutfakta zaman geçirmeyi. Yani bizim en pahalı restoranımız mutfağımız diyebilirim arkadaşlar. Bakar mısınız? Yani biberlerim çok güzel, tavuklarım öyle en sevdiğimiz menü zaten. Heh, şimdi düşmesin şöyle de. Öyle düşünüyorum. Bilmiyorum sizler ne düşünüyorsunuz bu konuda? Biberler gerçekten çok güzel ya. Yanına bir de içecek olarak da kola aldım. Soğanlar yine o kadar acıymış ki şu an ağlıyorum. Gözlerim çok kötü <laughs> yaşardı. Böyle artık tavuklarımı koydum arkadaşlar. İçerisine birazcık yağ ekledim ve tavuklarımı koydum. Bu şekilde biberlerimi de ayarladım. Burada da soğan çektim ve sarımsak çektim. Normalde tarifte sarımsak yok ama biz sarımsak sevdiğimiz için sarımsak da ekledim. <laughs> Ay konuşamıyorum, çok tıkandım. Domates rendemi de çıkarttım. Ondan sonra sadece baharatlar kalıyor geriye zaten. Şimdi e, sotemi hazırlamaya başladım. Sonra da kabakları sandal haline getirip onlar da orada bekliyorlar beni görmüş olduğunuz gibi. Kabakları azıcık yağlayıp fırına atacağım. O aşamaları çekeceğim zaten sizlere de yine. Öncelikle sotemiz hazırlansın, hazır beklesin. Zaten gerisi basit. Tavuklarım kısık ateşte kızarırken, yani kavrulurken ben de arkadaşlar böyle kabaklarımın içlerini güzelce oydum. Şöyle sprey yağlığımla birazcık yağ gezdirip fırına atacağım birazdan.
Şöyle. Çok atmayacağım. Sadece kızarmalarını sağlayacak kadar. Güzel oymuşum yine de, yani oyacağım olmamasına rağmen güzel oymuşum. İçlerini güzelce dolduracağız. Böyle şimdi bunları birazdan fırına atacağım. Evet arkadaşlar, soğanları koydum, biberlerimi de koydum güzelce. Onlar da birazcık sotelenecekler. Ondan sonra domates rendemden dökeceğim. Ocağı da bayağı batırdım bu arada. Sonra baharatlarımı atacağım. Tuz birazcık atmıştım ama biraz daha atarım. Ee, şeyi kestiremedim. Acaba şimdi kabakları atsam mı atmasam mı diye düşünüyorum ama onlar çok hızlı olur ya. Acaba atsam mı? Hazır böyle. Ya da ben bunun suyunu ekledikten sonra kabakları atayım arkadaşlar içerisine ya. Öyle yapayım. Kararsızlıklarım ve ben. Ya bu nedir ya? Bu nedir? Saçlarım uzadı da böyle artık şeklini bir güzel şekil verdirmek istiyorum. Bir gün kuaföre gidip kestirmek istiyorum ama birazcık daha uzasın diye bekliyorum. Bence gayet iyi durumda şu anda ya. Bu arada böyle e, şunu taktım arkadaşlar. Görmediniz siz. Şöyle önlük taktım. Şöyle yaptım. Çünkü aşırı sıçrıyor ya. Tavuk böyle yani sıçraya sıçraya bir hal oldu. E, bir yandan tarife de bakıyorum ama zaten çok basit bir yemek. Yani böyle tarife bakmasanız da hemen çok kolay hazırlanabilecek bir özel bir yemek. Yanına makarna vesaire yapmayacağım. Kola aldım yanına. Ee, söylemiştim sanırım onu. Ekmekle öyle yeriz diye düşündüm. Şöyle kabaklarımı fırından iki dakikada aldım. Çok sıcak, hatta yandı ellerim. Şimdi içine tavuklarımı da koyup ondan sonra tekrar kaşarla rendeledim böyle. Kaşarlarımı da koyup tekrardan birazcık fırına vereceğim arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Benim tavuklarım fazla e, oldu. Yani tavuklar böyle fazla fazla oldu arkadaşlar ve bayağı büyük doğramışım. O yüzden e, böyle biraz taştılar sandallarımın üzerine. Olsun ama sıkıntı olmaz. Zaten şöyle kaşarlarının üzerlerine koyup tekrardan fırınlayacağız. Ve yemeğim fırından çıktı arkadaşlar. Gerçekten böyle kuşbaşılı kebap gibi görünmüyor mu? Yani görüntüsü o şekilde. Birazcık soğusun dedik. Ondan sonra artık yemeğimizi yeriz. Evden çıkmadan önce böyle size her zaman kombinimi gösteriyorum arkadaşlar, artık biliyorsunuz. Bugün pembeli bir gün oldu. Kent kartım da pembe gördüğünüz gibi. Ben şimdi birazcık evden çıkıyorum. Tripod bakacağım. Telefonuma e, kırılmaz cam taktıracağım. Bir Karşıyaka'ya gideceğim. Hemen şimdi şöyle İzban'a geldim arkadaşlar ve şansıma da hemen bir dakikası var ve zaten görünüyor gördüğünüz gibi tren. Bilmiyorum kamerada belli oluyor mu? Evet, şöyle yakınlaştırırsam belli oluyor.
Bugün İzmir'de yirmi üç Nisan olduğu için İzbanlar da bedava. Yani ESHOT'lar da bedava. Aziz Allah. Ben Karşıyaka'ya geldim ve ters istikamete geri döndüm arkadaşlar. Orada ne oluyor böyle ya? O kadar çok kalabalık ki böyle aralara gireyim dedim ve telefoncular daha çok var aralarda. Hem tripod bakacağım hem de kırılmaz cam taktıracağım için de böyle aralardan başlayayım istedim gezmeye. İnşallah bulurum. Öyle bakalım. Şurada bir tane bir yer vardı telefoncu. Ha, şurada hatta tripodçu var. Bayağı da böyle güzel tripodlar var sanırım orada. Bir oraya bakarız, fiyat alırız. Hava da çok güzel. Benim havam yani, kapalı bir hava. Yağmur bekleniyor galiba. Evet, şu an deneme yapıyorum arkadaşlar. Tripod deniyorum.
Güzel.
Güzel. Şu an taktım. Işıklı bir tripod bu bu arada. Yani mesela şu an hava kapalı olmasına rağmen ışığın etkisi bayağı var. Akşam daha da etkili olur herhalde, değil mi abi bu? Bir de renkli renkliler de oluyor. Düz beyaz da oluyor. Büyük ihtimalle bunu alacağım. Biz eve geldik arkadaşlar. Dışarısı o kadar rüzgar oldu ki sersem etti beni ve çok sıcak. Aynı zamanda da e, öyle bir de susadık ki izbanlar ücretsiz ama çok kalabalık, tıklım tıklımdı. Öyle bir susamışım ki <laughs> anlatamam size. Gelirken de hemen BİM'e uğradık. BİM'den de ekmek aldık. Bir tane ekmeği yemiştik. Bir tane ekmek aldık evde bulunsun. Ne olur ne olmaz diye. Bir tane gevrek aldım böyle akşam acıkırız diye düşündüm. Şunu Samet'e aldım. Red Bull e, enerji içeceği. Kendime de böyle soğuk kahve aldım. Ondan sonra bir tane sakız. Şöyle naneli, bir tane de normal falım sakız. Ben bunu çok seviyorum şöyle. O kadar rüzgar var ki dışarı bakıyorum. Şu anda ben rüzgar gülü almıştım. Size onu da göstereceğim. Birazdan sizinle birlikte tripodumuzu da kuralım. Bakalım, çok heyecanlıyım nasıl olacak. İlk defa ışıklı bir tripodum olacak. Ama el tripodu bulamadım arkadaşlar. Artık çok yoruldum çünkü. Şu hani sevmediğim durum oluyor. Sizlerde durum nasıl bilmiyorum. Çorap ayağımın altına girdi. Ayakkabının oraya böyle. Yok yani asla rahat gezemedim. Düzeltecek bir yer de yoktu. Çok kalabalıktı. Karşıyaka hemen e, rüzgar da var, gözümüze tozlar doldu falan derken hemen alacağımızı aldık. Kırılmaz cam taktırdım bu arada telefonuma da. O da iyi olmuş oldu. Hemen tripodu da aldık geldik. Birazdan da kurarız. Birazcık balkonda keyif yapalım ama şimdi size rüzgar gülünü göstereyim nasıl döndüğünü. Bu arada yemek güzeldi. Yemeği ben ikinci kere oldu yapıyorum herhalde. Samet ismini Sandal Sefası koydu.
Sandal sefası.
Sandal Sefası. Yeni bir isim takmış oldu yani. <laughs> Sandal Sefası da güzelmiş. O zaman başlığımız ne oluyor? Sandal Sefası. Hadi bakalım balkona çıkalım şimdi. Uhu, çok güzel dönüyor. Bayrağım da burada böyle asılı. Ha gayret Ayşe, açarsın sen tek elinle.
Hı. Açabildim canısı. Evet, şöyle bir Nescafe Express içelim bakalım. Bir de bakın size ne göstereceğim. Ben balkonumu şöyle süsledim, ışıkladım. Açayım da bir göstereyim size öyle. Evet, şöyle çerçeve şeklinde yaptım. Küçük çivilerle tutturdum. Böyle led sarmaşıklarım vardı arkadaşlar. Işıklarım vardı. Tabii gece karanlıkta daha da güzel duruyor. Dün akşam yaptım böyle burayı. Çok güzel oldu. Yani balkon böyle ışıklı ışıklı hoş durdu. Gece böyle kahve köşesinin ışığını yakıyorum. Ondan sonra bunu yakıyorum. Salonda da lambaderi açıyorum. Şimdi artık bir aşkım ışıklı tripod da geldi. Oh! Her yer çok güzel olur.
Her yer ışıklı.
Her yer ışık. Şu, şu da mesela şunu da açsan o da çok, o da bizim öyle ışık veriyor. Avize. Öyle. Işıkları sevdiğim için süsledim. Şimdi artık birer kahve diye düşünmüştüm. Aa, tripodumuz kuruluyor. Bu değil mi?
Hı hı.
Yeni şey. Bak aşkım ne kadar yeniler artık adi yapıyorlar değil mi? Benimki daha kaliteli mesela ayak. Dur şöyle lambaderi de açayım. Lambaderin ışığını çok seviyorum. Hava var ya. Aa, kafam.
Ah.
<laughs> Kafam acımadı da hep çarpıyorum ben bunu açtım.
Ah.
Böyle çat diye kıracağım ben ha. Ciklet. Sevdin mi tripodumuzu anneciğim? Beğendin mi? Ciklet bunu görünce çok sevinmiş.
Hı.
<laughs> Öpücük attı.
Sevdin mi lan? Sen bunu var ya hemen kırarsın ha.
Neden aşkım ya? Şey kötü yalnız, ışıkların işte U S B ile çalışması kötü yine. U S B. <laughs> Doğru mu söylüyorum? Ee aşkım, evlilik yıl dönümü yemeğini beğendin mi?
Güzeldi, sağ ol. Allah razı olsun.
Afiyet olsun. Daha bitmedi şovlarım. Tatlı var daha. Tatlıyı görmedin sen. Magnolia yaptım çilekli. Işıklar ayarlanıyor ama ne, nereye takacağız şimdi bunu bakalım.
Senin yine adaptör lazım kardeşim.
Evet, yine adaptör lazım. Yine mutfaktakini getireyim ben.
Git, başka adaptör yok değil mi?
Evet. Oo süper. Renkler aşkım. Renkleri aç bakalım. Dik de olacak. Fotoğraf da çekilebileceğiz. O iyi oldu bak. Oo süper süper. Of. Hep istiyordum bu ışıklılardan ya. Tabii bunları pek renkliler kullanılmaz diye düşünüyorum ama. Işığı kapatayım da öyle bakalım dur. Renkler daha net belli olur. Ha işte şimdi. Çok güzel ya. Güzel. Bu da çok güzel. Şeyden değişiyor değil mi aşkım? Hep bir tane tuştan mı değişiyor?
Evet.
Beyazı aç bakalım. Her zaman benim kullanacağım genelde bu.
Beyazı da böyle kısabilirsin de.
Ha, nereden kısılıyor?
Hmm, güzel. Şimdi ben hemen kameramı buraya koyacağım. Ön kamerayı açayım geleyim arkadaşlar. Evet. Böyle arkadaşlar bakın şu anda mesela bu modda Samet'in telefondan çekiyorum. Ben de bir renklerle oynayayım bakalım. Ay. Buradan mı değişiyor renk?
Şu renkleri değiştiriyor.
Gayet güzel. En güzel hangi renkte? Yeşil de güzel ha.
En üsttekine bastım mı da tek renk yanıyor.
Şey çok aşağıda kalıyor <laughs> yalnız.
Beyaz.
Tabii onu bir ayarlayacağım, bir daha ayarlamayacaksın. Nerede en üstteki dedin aşkım?
En üstteki düğme tek yanıyor.
He, işte bu benim her zaman kullanacak olacağım değil mi?
Evet, bir de bunun böyle en üsttekine bir iki defa bastım işte gün ışığı vesaireler oluyor işte.
Böyle. Hmm. Bakayım. Bu beyazın, bu da gün ışığı. Mesela bunu da kullanabilirim. Bu da güzel. Gayet tatlı. Hoş geldin yeni tripodum. Evet. Şu anda bakın mesela salonun ışığı kapalı. Sadece lambaderin ışığı var.
Bakın nasıl görünüyor.
Nasıl görünüyor aşkım?
Güzel.
Güzel değil mi? Yani aydınlık görünüyor mu arkadaşlar? Onu merak ediyorum. Siz daha net anlarsınız. Şu anda mesela evet Samet ışıkları değiştiriyor.
Şu gün ışığı mesela.
Aa, bu da çok güzel. Gün ışığı da çok güzelmiş.
Bu da kapalı hali.
Bu da kapalı hali. Tabii ki de böyle daha ışıklı oluyor. Ama kapalı da yani fena değildi. Oo, bu da güzel oldu. Bu şey yanar döner rengarenk. Disco gibi vallahi çok güzel oldu. Ciklet beğendin mi? <laughs> Bu bakıyor. Şuradan şunu da ayarlayabiliyoruz.
Şey, benim telefonda da video çekip gösterebiliriz.
Ha doğru. Nerede senin telefonun aşkım?
Şurada bak.
O zaman sizlere artık burada veda edelim arkadaşlar. İnşallah videomu sevmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sonraki videoda yeniden görüşmek üzere. Bay bay. Değil mi Ciklet? Bay bay.